Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, yani arkadaşlarımla beraber Survival oynayacağız. Evet. Yanımda Eren ve Efe var. Ve Köpüşçük var.
Ben Eren. Şu an yanında duran arkadaş. Evet.
Evet. <laughs> Bu videoya e, fazla like istemiyorum.
Evet. <laughs> Survival serisi yapalım.
beş like üstü de gelebilir. beş like de tam beş like de olabilir. E, e, sevmediyseniz videoyu dislike atabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. E, Survival serisi e, gelecek. Survival serisi gelecek arkadaşlarımla. Tabi devamı e, devamı için like atmanız gerekiyor. Şimdi oyunumuza devam edelim.
Oldu mu? Dur sana T P atıyorum. Heh. Hadi. Maden inelim maden.
Maden, maden, maden. Ben bir köpeği kaldırayım. Gel kanka. Neredesin lan?
Ben buradayım. Sen neredesin?
Benim adım, ah, benim, <laughs> benim adıma bak.
Gördüm tamam gördüm. Aşağı in sen. Sen benim ışığımı görebiliyor musun? Elimde ışık tutuyorum ben.
Yok. Bloktan dolayı galiba.
Evet.
Bu elim bloğa sıkışmış olabilir.
Yok. Shader, shader'dan dolayı.
Ha. Gel kanka.
Köpeğini oturtsana bir köpeğini oturt. Ölecek yoksa.
Aha tamam. Evet, Efe de geldi. Hoş gelmişler.
Hoş bulduk. Sizin eviniz nerede?
Biz ev kurmadık.
Ee, biz ev yapmadık.
Demir var al şunu.
Alıyorum kanka.
Fırın veya kömür var mı?
Bende kömür var.
Maden bulduk. Maden.
Ve zombiler var.
Bebek zombi var.
Aa, benim bebek zombime geldim.
Yardım yardım. Arkadan da geliyor.
Çekil kanka.
Öldüm.
Kanka benim köpeğime şey yapmam lazım.
Köpeğini sal şuna.
Köpeğim.
Öleceğim yoksa.
Köpe bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Buraya gel.
Öldürdüm, tamam öldürdüm, bitti.
Köpeğim saldır.
Ama yarım kalp.
Saldır köpeğim. Allah'a. Koşun. Korkmayın lan. Ha, zombi bitmiş zaten.
Yarım kalbim var, nasıl korkmayayım?
<laughs> Demir.
Demir buldum, aldım. Burası boş.
Ya bu meşal durmadan kay.
Oo! Lan ben burada kaldım. Suyun içindeyim ben. Yardım edin. Aa!
Senin köpek de susuzluktan ölüyor ama susuzluktan ölüyor şu an, kaldı orada.
Lan benim köpek de orada kaldı.
Boğul.
Oh.
Ee, ben ben şey buldum.
Ne buldun kanka?
Ya Eren gibi ya. Eren benim demiri.
Arkaya doğru git. E, şuraya baksana.
Eren senin verdiğin meşale durmadan yok oluyor be.
<gasps> Kanyon bulduk. Ama kapalı kanyon. Demir de oğlum burada bol bol demir var.
Eren senin ver
Arkanda örümcek geliyor. Aa, köpekmiş.
<laughs>
Eren senin verdiğin meşale bende durmadan yok oluyor bir süre sonra.
Yani benim şeyim değil.
Hadi al.
Bir, birkaç tane meşale versene.
Al.
Dur.
Bak.
Hepsini alabilirsin. Ben de ben de zaten şey.
Hayır hayır hayır. Yardım yardım.
Geldim.
Yardım. Yardım.
Geldim geldim. Siz kimi? Hayır. Hayır, köpeğin geldi. Hayır.
Kavga çıktı. Kavga çıktı arkada.
Senin köpeğini ben kurtardım.
Arkada kavga çıktı.
<laughs> Kavga var genç.
Kavga çıktı.
Oo, zor. Köpeğin burada olsa.
Fırınınız beyler fırınınız bir de kömürünüz var mı?
Of.
Yok.
Oo. Yardım etseniz. Oo. Canım az.
Ben aşağı indim.
Senin köpek
Benim köpek otur o, oturuyor mu şu an orada?
yok, öldü senin.
Yardım. Yardım.
Nasıl?
Yardım etsen güzel olur biliyor
Az önce
Yapma.
musun?
Yapma. Ciddi misin?
bak bir beni dinleyin bak, az önce burada böyle duruyordu da bir anda yok oldu. İsim etiketi yapmadığın için dünyadan silindi. Ona isim koymadın çünkü.
Ben de, ben de isim etiketi var.
Bir dakika.
Ama silindi bile oğlum, yeni köpek bulun artık.
Olamaz. Hayır. Abi. Olamaz. Aa, burada köpeğim burada. Yeah.
Heh geldi. Kömür varsa versenize kömür. Aga be.
Var.
Beyler beni bir te e, Eren Eren bir beni T P'lesene yanına.
Ama veremem.
Öldüm de.
P P
Eren kanka bana kömür ver.
Muzlar. Ay Eren. Ay gel vereyim. Hangisisin sen?
Bana bana meşale vermenize gerek yok çünkü bende parlaklık full.
Ben bu.
Oldu şimdi nereye gidiyorum?
Versene hadi kömür. Kömürler geri sana geldi. At.
Ha.
Benim bir tane daha kazma yapmam gerekiyor.
Küreğin varsa şuraya kastana. Küreğin varsa kastana şuraya.
Ya.
Ay! Ya köpek bak.
Kim vurdu?
Olmaz ama.
Fırınınız var mı diyeceğim, ben yapayım. Ne yapayım?
Crafting table varım. Crafting table yapsanız da benim odunum yok.
Bende var.
Odun lazım bana.
Yo, bende var tamam.
Crafting, crafting table lazım.
Kırıldı benim.
Alın.
Koysana.
Ee, ben fırın fırını da koyuyorum.
Bok yapalım ben.
Aynen fırın da koy. İlk ben eritiyorum, almayın bak.
Pişt, çekil oradan.
Almayın bak benimkileri.
Tamam.
Tamam. Efe ben sen iki ile birlikte eritiyorum.
Hayır benim birlikte yapma.
Ben ee, sen orada pişir kanka. Ben de şuradan bir ee, kendime bir kazma yapayım.
Ne yapıyorsun sen?
Enes, Enes sen şunlara bakarsın.
Nelere kanka? Ha tamam, bakarım ben.
Demirleri, demirleri. Kömürler var, alın şunları. Kömürleri alın.
Tamam. Yeni yalan attım ama korkmaz sarılan.
Oğlum benimkileri alıyorsunuz bak.
Almıyoruz oğlum. Ben sandığa bakıyorum. Şeye bakıyorum. Bir şey diyeceğim. Elime bakıyor musun Efe?
Sen benim elime bakıyor musun?
Sen benim elime bakıyor musun?
Gördüm ben senin elindekini.
Oğlum sen hala taş kazmayla mı geziyorsun? Yani taş taş kılıçla mı geziyorsun?
Şimdi hepsi elmas olacak zaten.
Bulursan tabii.
Hı hı, kesin.
Aynen.
Buldum ki.
Bizden önce bulman biraz zor.
Neden? Ben sizle ayrı gezinmedim mi o kadar?
Hayır. Hem biz iki kişiyiz.
Oğlum ne fark var bunda?
Ya e, yani bizim biraz bulma şansımız artıyor. Biraz. Demir kazmam. Heh, aldım.
Evet. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın.
Aynen.
Survival serisine başladık. İnşallah Ender Dragon'a kadar gideriz.
<laughs> Aynen. İlk önce bir Nether'a gitmeye çalışırız. Sonra gidemezsek de şeye gitmeye çalışırız. End'e.
Biz kaçıncı katmandayız?
Dur ben bir bakayım.
on yediymiş.
Ee,
on yedi.
aynen.
Aş aşağı inmemiz lazım.
Ee, ben şuradan... Kanka ikimize set yapayım mı?
Bana yapabilirsin.
Tamam. Ee, şuradan. İkimize bir ilk önce altlık yapayım. Ben bir kendiminkini giyeyim.
Kanka neredesin?
Madendeyim.
Tamam, ben senin yanına gelmeye çalışırım. Ama benim envanter full, e, boşaltmam gerekiyor şuraya. Efendim. Ah. <clears throat> elli dakika sonra. Bir dakika geliyorum.
Ay lavdayım.
Sakın ölme. Hani. Ölürsen de bir şey olmaz. Senin yolunu gördüm.
Sakın bana vurmayın burada.
Ben bir eşyalarımı şuraya atayım. Ee, kırık taşım çok var. Çürük etler. Bunlar, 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 bunlar. Ee, sonra kumlar, kum taşı, tahta kılıç, tamam attım. Oo, Efe full set olmuş.
Demir mi olmuş?
Evet. <clears throat> Bizim de olmamız gerekiyor acil.
Maden buldum.
Okey.
Maden buldum. Acil yanıma gel. Elmas çıkabilir buradan.
Geliyorum. Gel Oo, burada çöplerim varmış, almadım.
Okçu da var ya. Bana acil şey getir.
Ney? Geldim yardıma da sen hop. Arkandayım. Geldim. Oo, obsidyen var. Güzel. Lan benim köpek orada kaldı.
Efe ya bir git ya.
Bir dakika. Ben köpeği
Ben izin vermedim. Ben izin vermedim.
Neye?
T P atmanın.
E oğlum ben onu dediğim anda siz o kuralı bozdunuz ki bile.
Bir dakika, ben bir köpeğimi e, ayağa kaldırıp geliyorum. Yoksa kaybolacak.
Yukarıda elmas çıkar mı ki? Demirleri topla.
Geliyorum. Dın dın dın. Hop. Köpüşüm gel. Pepe. Geliyor. Neredesiniz? Geliyorum. Ya köpüş biraz hızlı ol diyecektim, ışınlandı.
Uf, burası mülk.
Lan! Köp Köpüşüm öldü deme. Yapma! Ne oluyor?
Ha, havaya uçuyor her yer.
Lan köpüşüm nerede? Ha buradaymış, korktum. Vallahi korktum ya. Köpüşüm öldü diye çok korktum.
Crafting table olan var mı? Crafting table olan var mı?
Ben ben
Yok.
Gele, gelebilir misiniz?
Ne yap?
Oo demir buldum ama çok bir.
Köpeğini doyur. Köpeğini iki ver.
Tamam. Teşekkür. Köpüşüm dikkat et. Köpüşüm bak ölürsen seni evlatlık diyeceğim sana. Dikkat et. Gel. Gel. Sakin. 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 Köpüşüm ne? Abim köpüş gelmiyor, ışınlanıyor ya.
Dur, crafting table'ı kırmasan bir versen lazım.
Ha, kullandım artık.
Bana verebilir misin?
Bende var.
Vereyim. Evet. Yatağı niye? Yatağı bir dakika.
Ee, e, şey Eren gel set yapacağım. Bekle sana hemen yapayım. Chest plate yapalım ikimize. Al kanka. Sonra al. Ee, şu demirleri de toplayayım ben.
Ben de full set oldum. Ha, ya full set oldum.
Full set mi oldun? Nasıl?
Böyle.
Bana demirim var mı?
Yok, şu an bitti.
Hmm, ben de demir ol, ol, bulmam lazım.
Oğlum şu ışık biraz erkenden şey yapsa.
Altın buldum.
dokuza dokuz.
Köpek selam.
Kazma kırıldı kırılacak.
Kırıldı.
Kırıldı.
<laughs> Ben de var yedek.
Bende de var.
Ha. Okey o zaman. Verecektim ya. Hadi bir full set olayım. Hadi hadi be full full set. Pantolon pantolon. Pantolon. Sonra
Şu an gün üçteyiz. Gü- Üçüncü gündeyiz.
aynen. Ve birazdan videoyu kapatabilirim arkadaşlar. Ve ben e, videoyu şu anda unutmuş gibiyim. <laughs>
Ben de. Hadi ya elmas çık.
Evet.
Bu bölüm elmas bulacağım.
Arkadaşlar e, part iki gelecek. Part ikide tekrar video çekeceğim. Survival videosu. Dediğim gibi seri. İnşallah beğenirsiniz. Kapışalım. Gitme bir yere, korkuyorum. Şuradan ben şunu da alayım. Gel sen bana, hop tamam. Otur sen. Ben full set sim galiba. Evet, full setim.
Sonunda sen de olduysak tamam iyi.
Bir e, ev yapmamız yok mu?
Yaparız ya, bir sonraki bölüm yaparız.
Tamam o zaman e, part ikide yaparız onu. Arkadaşlar isterseniz e, bu bölümün bir sonuna gelelim mi?
Girelim ya.
Gelelim. Evet. Ben bir Eren'in yanına gideyim.
Bak herkes T P atsın buraya. Herkes T P atsın.
Neden?
Burada bit burada bitirelim.
Vallahi hiç atamam ki ya. Bayağı ilerlemiştim.
Gel küçük küçük.
Arkadaşın işi var dersiniz.
Gel köpek.
Gel burada burada.
Ha buradan.
Gel bitirelim.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.